Kur'an-ı Kerim'e göre evliya kimdir hocam?
Ya şimdi <clears throat> Allahü Teala söylüyor. Ela inne evliya Allahi la havfun aleyhim ve la hum yahzenun diyor. Yani şunu çok iyi bilin ki Allah'ın evliyası
Yunus 62-63 hocam, evet.
hangi surede de?
Yunus suresi 62. ayet hocam.
Tamam, biz Yunus suresinde daha birçok ayette de şey yapıyor. Peki Allah'ın evliyası, onların üzerine bir korku olmaz, üzülmezler. Peki kim bunlar? Ellezîne âmenû. İnanmış kişiler. Ve ellezîne âmenû ve kânû yettekûn. Öyle değil mi? Ayet.
Evet hocam. Ve kânû yettekûn.
Tamam. <clears throat> İnanmış ve müttaki olan. Müttaki demek kendini yanlışlardan koruyan demektir. Çünkü takva korumaktır. Müttaki koruyan, kendini yanlışlardan koruyan kişi. O zaman her Müslüman, mesela en büyük yanlış olan şirkten korunması gerekir değil mi?
Gayet tabii hocam.
Korunması ona kimse Müslüman demez. O <clears throat> zaman herkes Allah'ın evliyası olmak zorunda değil mi?
Kesinlikle hocam.
Veli ne demek? Dost demek, Allah'ın dostu. Ben o zaman işte bu zat dediler Allah'ın veli kuludur dediler bana orada. Velinin manası ne dedim? Dost. Peki siz Allah'ın düşmanı mısınız dedim.
Ve Allah'a dost olmayan pratik olarak onun düşmanı olur yani. Başka bir açıklaması yok ki bunun.
Yani siz Allah'ın dostu değilsiniz. Sonra dedim ya kalbini bilmediğiniz kişilere Allah'ın dostu diyorsunuz. Siz kendi kalbinizi biliyorsunuz. Siz dost demiyorsunuz. Kendinize dost demiyorsunuz. Bu ne oluyor ya? İçini bilmediğin kişi.
Böyle bir mantık.
Yani bu ne mantıktır? Zaten orada hiç cevap veremediler. Hiç cevap veremediler. Son derece, hepsi de son derece zor durumlara düştüler. Ondan sonra hani sözün bittiği yerde yumruklar başlar. Bu yumruklarla da herhangi bir şey yapamayınca bu defa ne yaptılar? Şu anda yaptıkları gibi dedikodular yapmaya başladılar.
Aynen hocam. Şimdi hocam <clears throat> Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman görüyoruz ki Allah'ın kitabında veli olan Müslümanla olmayan Müslüman diye bir ayrım yok. Kaldı ki evliya kelimesi çarpık olarak kullanılıyor Türkçe'de. Malumunuz veliler demektir aslında Arapçası öyledir. Şimdi hocam bak,
Ya önemli değil yani. Önemli, mana önemli, evet.
o bir retorik olur. Mevzu anlaşılıyor zaten orada. Ama hocam bakın Kur'an-ı Kerim'de herkes, her mümin daha doğrusu imanı, ameli, takvası oranınca Allah'a dostluğu vardır. Günah işlerse bu dostluktan uzaklaşır. Sevaplarını arttıkça yaklaşır. Ama hocam burada karşımıza şöyle bir şey çıkıyor. Bu kimselerin Allah dostu dedikleri şamanist, Budist öğretileri almış, yarı tanrı, uçan, kaçan, istediğini yaratan, istediğini yok eden, istediği yerde istediği harikaları yaratabilen böyle Hristiyanların İsa'sına yarışmış pozisyonda hocam. Ben böyle görüyorum.
Yok, hiç farkları yoktur yani.
Budistlerle, zaten bizim Aracılık ve Şirk kitabı yazdık biliyorsun. O da Fethullah sebebiyle yazdığımız bir kitap. Fethullah ve Nurcular sebebiyle yazdığım bir kitaptır. Mesela Nurcuların önde gelenleri de 4 yıl kadar bizim vakfa tüm sohbetlere gelmişlerdir. Ama sonradan baktık ki bizi elde etmeye gelmişler. Biz bu samimiyetle geldiklerini zannediyorduk. Ondan sonra onlara karşı da tabii mücadeleye başladık ama onların devlette etkileri olduğu için bunlar Süleymaniye'deki vaazımızı engellemeye başardılar. Yani 20 küsur sene vaaz ettiğimiz Süleymaniye'de artık namaz kıldırmamızı da yasaklattılar. Vaaz etmemizi de öyle.
Böyle mantık olur mu hocam ya? Bir Müslümana namaz kıldırmak, yasaklatmak diye bir şey olabilir mi Allah aşkına ya?
Ya şu anda öyle yani resmen müftülüğe gönderilen emirle Abdülaziz Bayındır'ın namaz kıldırması da yasak, vaaz etmesi de yasak yani. Bu şey değil.
Ya hocam bir Müslümana Kur'an'ı anlatma yasağı konur mu?
Neyse konu herkesin cehenneme gitme hürriyeti var. Bizim engel olma şansımız yok ki. Giden gider, ne yapalım?